Herkese merhaba, ben Mero ve bugün sizlerle birlikte admin karakteri olan KJ'nin oyununu oynayacağız. Bugün sizlere bütün her şeyini göstereceğim. Ultisini, ölüm animasyonunu falan göstereceğim. Sonraki videoda public server'a geçeceğiz. Şimdi hiç uzatmadan başlayalım. Şimdi ilk özelliğimiz bu şekilde. Evet, vurup tekme atıyor. İkinci özelliğimize bakalım. Aa, uzakta kullanıyormuşuz. Şöyle ikiye basalım. Tekrar basalım. Vay, güzel, bayağı güzel. Şimdi 3'e bakalım. O 3 kırmızı bir şey fırlatıyor. Şimdi 4'e geçmeden önce 1'in ölüm animasyonunu göstereyim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi 1'in ölüm animasyonu bu şekilde. Şimdi 4'e gelecek olursak. Evet, tekme atıp yine tekme atıyor ve ileri atıyor. Böyle combo yapabiliriz. Şimdi ultisine geçelim. Ve şimdi ultimizi açalım bakalım. Ne varmış?
構わん。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
Evet. Şimdi ilk özelliğimizi Dummy'de kullanalım. Bakalım ne olacak.
平然爆弾。
Oo. Havadan kalkıp bomba patlatıyoruz. Güzel ya. Bayağı iyiymiş. Şimdi ikincisine geçelim. Evet, şimdi bakalım ikinci özelliğimiz ne yapıyormuş.
構わん。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
Evet. Şimdi 20 20 20 drop kick diyor. Bakalım ne olacak. Oo. Vay, güzelmiş lan. Baya güzel bu arada. Çok iyi replikasını yapmışlar. Bakalım üçüncü özelliğimiz ne? Bakalım üçüncü özelliğimiz neymiş?
構わん。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
Evet, Five Seasons diyor. Bakalım ne olacak.
KJ の10の型。
5機死ね。
Oo, çok iyi lan. Bayağı iyiymiş. Havadan 5 tane yumruk atıyor. Çok iyi gel. Dördüncü özellik bir counter olduğu için onu şu an gösteremem. Şimdi diğer özelliklere geçelim. Diğer özelliklerde gördüğünüz gibi böyle çöp kovaları var. Atabiliyorsunuz. Hatta şöyle atalım. Gördüğünüz gibi. Ve o oyunda silahlar var. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi burada silah var ya. Sol tık attığım zaman gördüğünüz gibi burada pistol alıyorum. Ve adamı stunlayabiliyoruz. Ve 12 vuruyor. Bayağı iyi bence. Hatta tekrar göstereyim. Evet, Q'ya bastığım zaman düşüyor. Gördüğünüz gibi şöyle tekrar göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane mermisi var ve her biri 12 vuruyor. Bence biraz güzel. Şimdi göstereceklerim bu kadar değil. Oyunda wall combo'lar var. Hatta şöyle göstereyim. Yere vurup Q basıyorsunuz ve böyle bir wall combo oluyor. Ve adamın izi çıkıyor. Evet, göstereceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
これで終わりだからだ。KJ の21もまた。厳重乱作戦。